Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni başladığım bir hobimin yanındayım. Hocam hobi dedim ama size demedim. Kaç aya profesyonel liglerde beni görebileceğiz? Bunu soralım. Bir de kendisi buradan bahsetsin. Gelmek isteyenlere de belki detaylardan bahseder. Ona göre, detaylara göre belki iletişime geçmek isteyenler olur. Şöyle.
Arkas Site Spor'dayız. Ilıca'dayız. Ee, burada üç kortluk yerimiz var. Sert zemin. Yaz kış açık on iki ay hizmet vermekteyiz. Temel başlangıç eğitimlerimiz var. Grup derslerimiz var. Aynı zamanda e, özel derslerimiz var. Performans eğitimi yapıyoruz. Burada beyin egzersizleri, kondisyon eğitimi oluyor. Yaz kış açık olan Çeşme'ye de ki nadir yerlerden biriyiz. Herkesi bekleriz.
Şimdi hocam adınız Bilgehan.
Bilgehan.
Size Instagram adresiniz falan var mı? Oradan da ulaşsınlar. Çünkü ben Instagram'dan görmüştüm. Ya bir süredir araştırıyordum. Yeni bir spor, tenise de uzun zamandır e, şeyim vardı. Hevesim vardı. Uygun şekilde öğrenecek ve uygun şekilde sürekli devam edeceğim bir yer arıyordum. Çeşme bazında konuşuyorum. İzmir'de ya da diğer yerlerde var zaten.
Var.
Problem değil. Çeşme için benim gördüğüm biraz daha sistemli, öğretmeye yönelik ve böyle bir şey gibi aslında burası bir spor tesisi gibi de.
Evet.
Sadece tenisi öğrendiniz, gittiniz. İşte benim mesela partnerim yok. Arkadaşlardan belki gelmek isteyenler var onlar. Onlar da bu videoyla öğrenecek bir kısmı ama <laughs> belki onlar da gelirler. Ama hani burada bir spor tesisi olarak da burayı düşünebilirsiniz.
Bilgehan Büyüktaş Tenis Akademisi olarak geçiyor Instagram'da.
Instagram adresi Bilgehan Büyüktaş Tenis Akademi. Zaten ben aşağı linklere koyarım. Oradan bakarsınız. Ben oradan iletişime geçmiştim kendisiyle. Çeşme içinde bulunabilecek ender yerlerden biri. Çeşme'de Ilıca'da bulunuyor bu arada. Arkas'ın tesislerinin içinde burası.
Evet.
Bilgehan Bey de uzun zamandır burada. Tenis konusunda iddialı. Bakalım boynuz kulağa <laughs> geçebilecek mi görelim. Ben geçebileceğimi iddia ediyorum ama ısrarla şu an kayıttayız. Recording yani ona göre.
Ben teniste hiç kaybetmedim.
Hiç mi?
Yani şöyle kaybettiysem de unuttum.
Mesaj alındı.
<laughs>
Kaybettiklerimizi unutuyoruz.
O da yani sporculuk döneminde tabii kaybetmeden kazanmayı öğrenemiyorsun.
Olabilir tabii.
Her kortta bizim dönemimizde bir savaş vardı, bir mücadele vardı.
Hı hı.
Korta girdiğinde onu hissedebiliyordun.
Hı hı.
E, çok başarılı sporcularla oynama şansımız oldu. Kaybetmeyi de öğrendik. Sonra kaybede kaybede kazanmayı da öğrendik. Sonrasında da zaten kazanmaya başladıktan sonra bileğimiz biraz <laughs> zor büküldü.
Yani işin esprisi bir yana tabii ki adamla bir denk değilim yani. Ben yeni başlayan biriyim de ben de hani kendi çizgimi en azından sizle maç yapabilecek pozisyona çekersem belki daha iyi olur. O zaman daha fazla keyif alıp devam edebileceğimi düşünüyorum. Çünkü bir şu an yeni bir şey öğreniyoruz. Vücut kendi de adaptasyon için uğraşıyor. Çünkü bazı sporlarda öyle oluyor ya, yüzme öğrendiğinizde sırtınız gelişiyor.
Evet.
Başka işte spor öğrendiğinizde ya da futbolda bacak kasları gelişiyor. Teniste de tüm vücut kendi üstündeki ağırlığı atıp biraz daha fit ve hızlı hareket edip biraz da odaklanmayla alakalı aslında problemim var diye de düşünüyordum. O size bahsettiğimiz şey vardı ya konuştuğumda. Bu özellikle tenisteki yeşil topa farklı şekilde odaklanmak bir odaklanma sorununu da çözer diye düşünüyorum. Bir sporun disipliniyle o kendi üzerimde gördüğüm eksikliği de aslında gidermek de istiyorum bir yandan.
Ya tenisin şöyle bir avantajı var. Bizde sürekli topu takip etmek zorundasın.
Hı hı.
Ee, yani karşı rakibe sürekli geliştirmeye açık yönlerine topu vurmak zorundasın. Kendi güçlü yanlarına topu çekmek zorundasın.
Hı hı. Hı
E, bunu da hareketli bir şekilde yapıyorsun. E, sürekli bizde yanal koşular var. Sebebi sürekli topu takip etmesen oyunun içerisinde kayboluyorsun. E, bizde el göz koordinasyonu da çok önemli. Topla buluşma noktasını raketin görmek zorundasın.
Kesin.
Sürekli önde buluşmak zorundasın. Bundan dolayı masa tenisi olsun, tenis olsun sürekli dikkatini, odaklanmanı, konsantrasyonunu ve motivasyonunu topa verdiğin için fiziksel hareketliliğin yanında zihinsel becerilerini de geliştiriyor senin.
Aynen.
Yani gün içerisindeki dikkat, odaklanma, konsantrasyon gibi becerileri geliştiriyor.
Kesinlikle.
İş hayatında olan insanlar için de şöyle bir avantaj sağlıyor. İş hayatındasın, çok yoğun çalışıyorsun. Ee, sürekli zihinsel olarak e, bir şeylere odaklanmak zorundasın.
Aynen.
Tenis oynadığında sadece topu düşünmek zorunda olduğun için ve enerjini topa aktarmak zorunda olduğun için bu seni günlük hayatın stresinden, baskısından, iş hayatından uzaklaştırıyor.
Kesinlikle. <laughs>
Bu da seni e, çok fazla korttan çıktıktan sonra rahatlamış hissine sebep oluyor.
Zihni boşaltıyor aslında. Çok güzel şey.
Zihni çok toparlıyor, boşaltıyor. Güne sıfırdan başlayabiliyorsun. Ee, benim böyle çok çalıştığım, yani iş hayatında başarılı olmuş veya işte akademik olarak çok çalışmış. Geliyor bir saat spor yapıyor, sonra tekrardan aynı sıfır güne başlamış gibi veya iş hayatında geliyor öğle arasında spor yapıyor. Tekrardan öğleden sonra sıfırdan zihinsel olarak gücü topluyor, başlıyor tekrardan çalışmaya.
Yani ben şey keşfetmiştim. Yani bir süredir böyle hep bir, bir, bir hayatımın hep belli dönemlerinde düzenli spor yaptım da bir belki dokuz aydır falan fitness'ı çok düzenli yapıyorum. Günü tam olarak ikiye ayırıyor. Şimdi işten sonra fitness'a gittiğimde ben de orada belki de zihni tam tenis kadar boşaltmıyor. Çünkü müzik falan dinlediğimde zihin bu sefer müzikle anları birleştiriyor ya, o yaşadığın anları başka alana yolculuk yapıyor. Tam istediğin bu zihinsel boşluğa düşemiyorsun ama teniste sanki o daha fazla olacak diye düşünüyorum. Çünkü daha başka bir spor. Spordan sonra aldığın soğuk duşta resmen ikinci güne başlıyor. Akşam dokuzda onda spor bitiyor. Tam olarak geliyorum, soğuk bir duş alıyorum. Vücut şey diyor. Abi günaydın. <laughs> Yani gece ikiye kadar bir günaydın çakıyor. Teniste de öyle bir şey olacağını düşünüyorum ben çünkü.
Ya şöyle, şimdi teniste hareketlilik çok önemli. Bir saat ders boyunca e, sürekli hareketli olmak zorundasın.
Hı hı.
E, topa pozisyon almak zorundasın. Önceden hazırlık evren var. Vuruş sonrasında rakibi takip etmen gerekiyor. Bir sonraki topa hazırlık yapman gerekiyor. Stratejik olarak da fiziksel olarak da seni çok zorlayan bir spor branşı.
Aynen.
Dışarıdan çok kolay gözükse de içeride e, korta girdiğinde o e, biraz da performans yapmaya başladığında seni zihinsel olarak ve fiziksel olarak çok zorlayan bir spor branşı.
Yo. Kesinlikle.
E, ve sürekli hareket etmek zorunda olduğun için de sana e, yani çok fazla vücudundan ter, ter atıyorsun. Bunun süresini uza- uzatırsan yağ yakımına da sebep oluyor. Buna bağlı olarak fitleşiyorsun. E, gün, ya, e, tabii sürekli
Ve çevikleşiyorsun değil mi aslında? Tam olarak çünkü hızlı olman lazım. İyi düşünmen lazım topu düşüneceği yeri. Oyunu da kurman lazım. Atacağın yeri de bileceksin. Ve şey, bunların hepsi çeviklik ve oyun kurmayla alakalı. Aynı anda yaptığın zaman tabii hayatta aynısı zaten.
ya tabii
Hayatında da dinç bir şekilde yoluna devam ediyorsun.
biz bizde öne geriye sağa sola koşular çok fazla ve sürekli hareketli olmak zorundasın.
Hı hı.
Ondan dolayı tabii bizde e, ister istemez hareketliliğin, çevikliğin çok artmak zorunda.
Hı hı.
Bundan dolayı e, Mutlaka ders çok aktif olmak zorunda başkalarıyla tenis oynayabilmeniz için. Bundan dolayı biz de sürekli o maç temposuna yakın antrenman yaptırmaya çalışıyoruz gelen öğrencilere. Bu şekilde siz de mesela şu an yeni başladınız. Özel derslerde biz teknikleri öğretiyoruz. Forehand tekniği, backhand tekniği, sonra servis tekniği.
Evet.
İşte vuruş çeşitliliklerimiz var. Bunlar slice, drop volley, drive volley, smaç gibi vuruş çeşitliliklerinin olduğu spor branşları var. Vuruş çeşitliliğini de öğrendikten sonra buraya zaten aktif olarak katılan öğrencilerimiz var. Özel ders alan. E, grup dersine gelen öğrenciler var. Şimdi onlar kendi çevresiyle birlikte geliyorlar. dört beş kişi mesela özel derse geliyor. iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik, altı kişilik gruplarımız var.
Hı hı.
O gruplar kendi arkadaş çevresiyle birlikte geliyor. Vuruş çeşitliliğini öğrendikten sonra, temel vuruşları da öğrendikten sonra kendileri bizden kort rezerve ederek tenis oynama şansı elde ediyorlar.
Hı hı.
Ve sürekli farklı arkadaşlarıyla oynuyorlar. Sonra buraya gelip burada tanıştığı insanlarla birlikte tenis oynuyorlar. Bizim de şöyle bir avantajımız var. Biz sabah sekiz gece on bir arasında çalışıyoruz.
Çok evet.
Işıklandırmamız e, yeni yapıldı, hepsi L E D e, ve gündüzü, gündüzü yaşatıyor.
Çok esnek <laughs> evet yani.
Öyle olunca burada kafemizde oturma alanı var, shop'umuz var. Tam bir spor tesisi.
Alaçatı mavisi değil mi arkadaşlar?
Alaçatı mavisi.
Alaçatı mavisi. Spor ayrı bir hayata disiplin katıyor. Tabii herkes de bir derece alacak falan bir şey diye de yok. Sonuçta hayatına katılan disiplin hayatın farklı alanlarında etki edebilir yani. Bir derece yapmak gerekmiyor. O düzeni benimsemek aslında temel hedef. Ha başarılı olursun, vücudun çok kıvraktır, iyidir falan. Onun üzerine de gidebilirsin. O da bir şey. Ama ille de bir en mükemmel başarıya erişmek gibi. Benim en azından kendi hedefim yok. Sadece yapıyor olmanın disiplin katacağını düşündüğüm için buradayım aslında.
Ya şöyle, şimdi spor yapmaya başladığında günlük hayatındaki rutinleri organize ederken spora vakit ayırmak zorundasın.
Değişiyor.
Bunun için gün içerisinde zamanı daha iyi kullanmak zorunda kalıyorsun.
Hı hı. Bugün bugün günlerden otuz bir Aralık iki bin yirmi dört.
Hı.
Normalde ben şeyi bekliyordum. Ya herhalde biz bir program yapmıştık hocayla, hocamızla. Mesaj atmazsa gelmeyecektim. Ama öyle bir şey ki bugün mesela buna vakit ayırdım. Pazar bugün günlerden de arkadaşlar. Belki daha sonra izleyecek olan olur. Yani bir şekilde eğer bir kendi mesela yeni yıla giriyoruz ya şu an. Bak konuyu da oraya da bağlamak istiyordum, iyi oldu. Yeni yıla girerken belki hayatında yeni kararlar almak için isteyip adım atmak isteyenler olabilir. Benim tavsiyem yapabilecekleri en iyi şey kararları düşünmeyin. Mesela ben eğer ki düşünseydim bugün gelmeyeyim diye mesaj atsaydım çok da zor değildi. Ama niye yani? Kaldıracaksın kıçını, geleceksin sporuna yapacaksın. Ya da ne olacaksa ya o kendini ikna edecek şeyi beklememek lazım.
Ya
İradeyi ya da gücü. Sadece yapman. Yani odaklanman gereken şey şu. Bir tane film vardı ya, ya çok böyle her işi şey gibi yap. Ya o filmdeki adam gibi düşünmeden sadece odaklanıp yapmam lazım. Hayatın bence hilesi biraz bu. Çok düşünen, tabii düşüneceğin zamanlar olur. Kararlar alırken aptalca kararlar alalım anlamında değil. Spor için de öyle. Ama temel olayın yapmak.
karar veriyorsun, geliyorsun burada antrenmanlara başlıyorsun. Sonra o senin e, belli bir süre öğrendikten sonra düzenli olarak oynamaya başlıyorsun. İstikrarlı gidiyor. Bu da senin daha fazla spora vakit ayırmana, daha çok sevmene sebep oluyor.
Hı hı.
Bu da senin bir hobin haline geliyor. E, canın sıkıldığında, işi Stresinden uzaklaşmak istediğinde veya işte bir sosyal ortam kazanmak istediğinde veya işte e, günü daha iyi değerlendirmek istediğinde, daha sağlıklı bir birey olmak istediğinde gelip spor yapıyorsun burada.
Kesinlikle. O en, en önemli şey.
Çeşme'de de bu olanak çok az.
Ya ben bunu şeyi, bu akademiyi bir yıl sonunda fark ettim arkadaşlar. Ben genel olarak da araştırıyordum. Bak neyi araştırdım? Dalışla alakalı şeyi araştırdım. Düzgün dalış gösteren bir yer yok Çeşme'de. Sonra sörf okullarıyla alakalı kısmı araştırdım. Kışın yoklar.
Hı hı.
Kışın hiç yoklar sörf. Fitness var. Tabii her tarafta fitness çok basit olduğu için bir salona yapıyorsun. Fitness'e zaten gidiyorsun. Tenisle alakalı yapan yerler var. Benim hoşuma giden yer, en böyle mantıklı makul gelen yer buraydı. Başka tenisleri veren yerler de var ama burası daha makul geldi benim için. Öyle çok ekstrem tabii Çeşme dışarıdan Alaçatı Çeşme adı çok büyük. Yazın çok fazla olanaklar var ama bizim gibi böyle burada sürekli yaşayan insanlar için oluşturulabilecek bir avantaj. Bu arada yazın da full time devam ediyorlar. Yaz kış aslında bir dur, non-stop bir yer burası.
Biz yaz kış buradayız. Ee, yazın zaten e, sabah yedide başlıyor, gece ikiye kadar çalışıyoruz.
Hocam makina mısın sen?
Ya şöyle e, o sistemi kurduktan sonra iyi takım arkadaşları da seçtik.
Makina.
Keyifli, eğlenceli vakit geçirebileceğiniz sosyal bir kulüp.
Yani en azından gelip gezersiniz. Yazılmak zorunda da değilsiniz.
Evet.
Belki ortamı görürsünüz.
Gelin çayımızı için, kahvemizi için.
Belki. Ben de çünkü öyle tanışmak için gelmiştim.
Hı hı.
<laughs> Yağmurlu bir gündü. <laughs> Hocamızı bulmaya çalışıyordum burada. <laughs> İşten böyle bir beş dakika falan bir ara buldum. Ya nasip de varmış işte. Yazıldık geçti gitti.
Evet.
Çok ilginçti. O yüzden çok ertelememek lazım. Buradan herkesin yeni yılını da kutlayalım. Bugün yayınlayacağız.
Herkese yeni yılda sağlıklı, mutlu.
Sağlıklı derken Adana'ya kaydık.
<laughs> Adana'dan geldik buraya.
Adana olduğumuz burada.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzur dolu, sevdikleriyle birlikte geçireceği mutlu yıllar diliyoruz.
Hocam kanala abone olmasınlar mı? Mutlu yıllar deniyoruz.
Ha, e,
Bak bu sene, bak dedim ya yeni karar aldım. Sadece yapmamız gerekiyor. Şu an hemen videoya başladım. Normalde YouTube kanalıma çok az video atıyordum. Bu sene yapacağım en temel iki tane şey. Sporu maksimum düzende devam ettirmek. İş zaten olacak. O işle alakalı şeyi söylemiyorum bile. Bir de şey, tenis ve YouTube. İkisine gerçekten yüklenmek istiyorum.
süper.
Yani gittiği yere kadar. Bir şey beklentim şey değil. İkisinde de mükemmel artacak. Birinde bir milyon, birinde süper kupa finallerine Roger Federer'le oynayacağım diyeceğim. Adam emekli oldu. Onu da kaçırdık.
Ya şöyle süreç önemli. Oradaki çaba, mücadele, emek, özveri, sonra o uğraş çok önemli.
Aynen. Hocam ışık var mı hocam? Şimdi video karşısındayız diye deme. Işık varsa yoksa yok de uğraşmayın.
<laughs>
Başka
Yani şöyle bir işe emek veriyorsan, çabalıyorsan, çalışkansan her türlü olur. Önemli olan düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde devam etmek.
böyle de yuvarlak cevapla bizi
<laughs> Devam ettiğiniz sürece her türlü iyi tenis oynarsın.
hayırlısı olsun. Sağ ol. Herkesin yeni yılını kutluyoruz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.
Mutlu yıllar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Bay bay.